Arkadaşlar selamünaleyküm. Çadırın son halini soran arkadaşlar vardı. Çadırımızın dıştan bitmiş hali bu. Bu ağaca kaşağı monte ettik. Bu şekilde çadıra giriyoruz. Daha dışarıyı yapamadık. İşte hayvanlarımız da yakında gelecekler bir haftaya kadar falan inşallah. Yani bu şekilde idare edeceğiz şimdilik. Bu şekilde kenarlara tahtalar çaktık. Brandaya zarar vermesinler diye. Karşı tarafı tel gerdim. Bunlar suluk. İşte kafa kilitlerimiz. Yani başlangıç olarak 6 tane hayvanla başlayacağız nasip olursa. Onun için şimdilik 6 tane kafa kilidi koydum. İşte kafa kilidinin altına beton atmadık. Böyle tahta koydum. İşte biraz daha pratik olsun diye. İşte burası yem yolu. Ayaklarının bastığı yerden işte 18 santim yüksekliği var buranın. İşte kafa kilidini de yerden 50 santim yüksekliğe monte ettik. İşte burada yem yerler. İşte altlarına bu hayvan yatakları var. Kauçuk yatak. İşte bunları sereceğim. İşte yem yerler, yatarlar. Kafalarına göre takılırlar. Toprakta falan da yatarlar. İşte çadırımızı temizleyeceğiz hayvanlar gelmeden. Yani şu an işte kış mevsimindeyiz. Ocak ayına girdik. 2025 Ocak. Ocağın kaçı bugün? 4'ü ya da 5'i olsa gerek. 4'üymüş. İşte dışarısı ne kadardır? Bir 3-4-5 derece civarlarında falandır. Çadırın içi gayet iyi. Havası da temiz. Gerçi hayvan olmadığı için havasının temiz olup olmadığı şu an belli olmaz ama yani havalandırmada pek problem olacağını zannetmiyorum. Zaten hayvanları bağlamayacağım. Serbest olacaklar. İşte kapı açık. Üstte mahyalar var açık. Cam açık. İşte gerekirse bu karşı camları da açarım. İnşallah havalandırmada bir problem yaşamayız. Yani şu an için son durum bu. Hayvanları bekliyoruz. İşte geldiklerinde tekrardan haberdar ederim. Bundan sonrası Allah-u Teala'nın izniyle inşallah iyi olur. Dualarınızı bekliyorum. Selametle.